Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün 13 Ağustos 2025. Şimdi RSI olarak aşırı alım bölgesinde olan hisseleri paylaşacağız. Şimdi aşırı alım RSI'da 70 değerinin üzerinde olan, bakın RSI 0 ile 100 değerinde arasındadır arkadaşlar. 70'in üzerine çıktığı zaman aşırı alım bölgesine giriyor. Bu özellikle arkadaşlar 80 üzerine çıktığımız zaman biraz daha dikkatli olmak lazım. Düzeltme yapma ihtimali, yaparsa sert olma ihtimali çok fazla oluyor. 90 üzerine çıkarsa arkadaşlar ah bir düzeltme yaparsa Allah yardımcımız olsun. Bakınız F4C'ye arkadaşlar. F4C'nin şu anda iflaha kesiliyor. Yanlış hatırlamıyorsam ya ikinci ya üçüncü tabanı arkadaşlar. Dip yani taban eksi 10 gibi söyleyebiliriz. Onun için bu tür hisselere dikkat etmek lazım. Arkadaşlar ya kanaat etmek lazım ya yeter bana bu kadar, ya da aşağıda arkadaş bunun altına düşerse satabilirim. Ama satabilirsiniz <laughs> eğer. Çünkü F4C'dekiler şu anda eğer ellerinde olanlar varsa satamıyor. Çünkü hep taban arkadaşlar. Anca sıra gelirse belki. Velhasıl neyse şunu diyelim arkadaşlar. Şimdi bakın Mercan Kimya'da RSI değeri 96 ve bugün arkadaşlar patron satmış. 3 tane patronu bunun ortağı yönetim kurulu üyesi, yönetim kurulu başkan vekili ve yönetim kurulu. Bunların üçü de arkadaşlar toplam 19 milyon adet hisseyi elden çıkarmışlar. Dikkat etmekte fayda var. Ziller çalabilir. Bunun için Investo'nun arkadaşlar 94,26, Esen'in 92,48 arkadaşlar RSI değeri. PC iletişimde 90,35. Bakın bu 4 hisseye özellikle dikkat etmekte fayda var. Tabi 70'in üzerine hepsine dikkat etmeye fayda var diye düşünüyorum teknik anlamda arkadaşlar, ama bu 90'ın üzerindekilere biraz daha fazla dikkat etmekte fayda var. Hayırlısı bakalım, hep beraber göreceğiz. Kanalıma arkadaşlar aşağıdaki katıl butonundan üye olursanız çok memnun olurum. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.